Yeni günden herkese merhaba. Evet, an itibarıyla 30 Ekim 2024 Çarşamba günü otelimizden ayrılıyoruz. Şimdi Mardin'e Dara'ya gideceğiz. Bugün bayağı bir hızlı ve eğlenceli bir gün olacak. O yüzden de hazır olun, yorulmaya hazır olun çünkü Dara'dan sonra Hasankeyf'e, oradan da Siirt'e Delikli Kanyon varmış. Oraya gideceğiz. Güzel bir gün bizi bekliyor. Hadi o zaman. Şimdi saat tam olarak 6:50. Tekrar kendimi hatırlatmak gerekirse ben Enes Sarı. Toplamda 18 gündür yoldayım. Bugün 19. günüm. Bugün Siirt'te konaklamayı düşünüyorum. Daha sonrasındaki hedefim Doğu Beyazıt olacak. Doğu Beyazıt'a da ulaşırsam oradan Kars Gümrük Kapısı'ndan Batum'a çıkmayı gerçekten çok istiyorum. Hadi o zaman Bismillahirrahmanirrahim diyorum. İlk günüme Mardin Dara ile başlıyorum. Şimdiden güzel yorumlarınız için teşekkür ediyorum. Abone olmayı kesinlikle unutmayın diyorum. Yoluma devam ediyorum. Selamünaleyküm.
Sağ olun.
Hoş bulduk abi. Enes Sarı ben.
Allah razı olsun.
Abi Sakarya'dan geliyorum, Mardin'e gidiyorum şimdi. Eğer ha? Mardin'e mi gidiyor? Tamam abi. Dara'ya gideceğim.
Sarayın içinden zaten direkt geziyorum ben.
Ha tamam. Eyvallah. İsim neydi abi?
Feridun.
Feridun, memnun oldum abi. Teşekkür ederim. Abi varsa dolduralım. Ben de şu güneşi çekeyim ya. Amma güzel doğuyor ya buradan. Bu arada sıcaklık hissedilir şekilde düşüş yaşıyor. Bu da artık kışın geldiğinin göstergesi. Ben de artık kışlıkları giymek zorunda kalacağım bu saatten sonra. Müsait bir yerde duracağım. Bu soğuğu yememek lazım. Üşüdüm dedim, birden 5 derece yine arttı. <laughs> 6 derece birden arttı. Yani giyineyim mi giyinmeyeyim mi bilemedim. Aslında bunu sevincimden açtım videoyu. Çünkü 16 oldu. Ya birden 8 derece arttı ya. Yani kısa mesafede birden 8 derece arttı. Hatta az önce duracaktım. Neden <laughs> demiyorum. İnşallah daha sıcak olur yani. 16 derece şu anda. Ekim'in 30'u bu arada. Tır aklımı aldı bu arada. <laughs> Neyse gideyim. Sanırım paçayı yırttık, 17 oldu. <laughs> 17 oldu. Hadi yavrum benim. Tamam, buna da razıyım. 17 de süper. Yalnız karşıdaki manzara da mükemmel. Mardin yolu burası. Urfa ile Mardin arasındaki ok gibi dümdüz, asfaltta çok iyi olan bir yoldayız. Ki yanlış yere geldim gibi bir hissiyatım var şu anda. Çünkü hiçbir şey yok. Nasıl bir yere gidiyorum anlamış değilim. Çünkü burası nasıl bulundu onu da bilmiyorum yani. Şimdi burada yakın çevrede hiçbir şey yok. Saat kaçtı? 7'yi 5 geçiyordu. Şu anda da 9:30. Yaklaşık 2,5 saat sürdü buraya gelmek. Herhalde bir 200 metre var burası. Nereden? Urfa'dan tabii. Elcik ısıtmayı da kapatayım. Bunun da ayarı yok. İkisi bir tık soğuk, üçü de <laughs> cehennem gibi. Ama çok faydasını gördüm elcik ısıtmanın. Yani elimde şu anda yaldızlık eldivenler var. 6 derecede bile çok acayip bir iş yaptı. Yavaş yavaş kışlıkları giyme zamanı geldi. Gördüğünüz gibi böyle bir yerde durduk. Niye durduk? Burayı bir çekeyim, story atayım. Evet. O kadar böyle ıssız bir yerdeyiz ki yaklaşık 5 kilometre gösteriyor. Ben de buradayım. Herkese merhaba tekrardan. 5 kilometre falan gösteriyor fakat öyle bir ıssız ki oranın nasıl bulunduğunu anlamış değilim. Onu da artık gidince öğreneceğiz artık. Arıcık lütfen ama. Kalkar mısın? Ben yolu gideceğim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Antik kent kendini göstermeye başladı. Buradaki kalıntılarla nasıl bir yere gideceğiz merak ediyorum artık. Yani önceden burası ticari han olarak, yani bir ticari yolu olarak düşünün zamanın. Bu milattan önce 4000 yıllarına falan dayanıyor sanırım. İşte bilmem kaçıncı Romalıların yaşadığı bir antik kentte doğru ilerliyoruz. İleride su sarnıçları da varmış. Su testisi mi? Su sarnıcı mı? Artık neyse.
Acaba nasıl oluyor? Burası mı? Herhalde ilerisi. Burayı şöyle gördük. Ben de gördüm. Bana yeterli geldi. Çünkü çok ıssız abi, kimse yok. Bir hıt diyecek, korkacağım anasını satayım. İlla ki bir girişi vardır. Evet, varmış. Zaten belliydi ya. Orası bir girişe benzemiyordu. Abi kolay gelsin. Şunu şuraya bıraksam engel olur mu?
Yok, sıkıntı olmaz. Nereye?
Şu boşluğu.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Şuraya da bırakabilirim.
Burası jandarmanın yeri.
Ha tamam. An itibariyle Dara Antik Kenti'ne geldik. Şimdi buraya gezip ne yapacağız? Kendi <laughs> kültürümüzü geliştireceğiz. Buradaki oluşumları görüp muhtemelen etkisi altında kalacağız. Benim en çok ilgimi buradaki su sarnıçları çekiyor. Bir de her zamanki gibi yine burada ıslak mendil ağacı var. Bu ender yetişen bitkilerden bir tanesi. Bizim bıraktığımız tohumlarla oluşan bir şey göstereceğim size şimdi. Hem ıslak hem çöp ağacı. Bu ender yetişen bir bitki. Bunun bitki örtüsünün kaynağı insan. Yani bizleriz. Başkası değil. Evet, az önce bir ablayla tanıştım. İsmi Melis'miş. O da tam burada şu fotoğrafı çekiyormuş. O da içinden geçirdiği şey. Ya tam da muhafıza benziyor dediği anda bu sıfat sürüyor. Ben hani muhafız gibi geziyorum ya burada. O da öyle etkilendi. Ben de işte üstüne geldim, yine bir değerli bir insanla tanışmak gerçekten güzel. Burası zamanın metropolün kentinin büyük bir mezarlığı. İnanca göre buradakiler mevkiye göre, yani şu görmüş olduğunuz yer buranın en rütbelisine aitmiş. Artı onun altındaki görmüş olduğunuz mezarlarda farklı kişilere. Yalnız içeridekinin şöyle bir olayı var. İçeride Toplu bir mezar var. Anlatılana göre kıyamet koptuğunda bunların ruhları buradan yükselerek, az önceki görmüş olduğunuz delikten yükselerek, şimdi de oraya girelim bakalım nasılmış orası.
Ezekiel'i görebiliyor musunuz? Işık atıyorum. Melek. Altta kafataslar ve kemikler bulunmakta. Az önce şahit olduğunuz değil mi? Hemen şurada da bir el var. Tam köşede, sağ üst köşede değil mi? Canlandırın lütfen. Tanrı'nın eli tasviriyle uzatılıyor. Meleğin aracılığıyla alttaki ölen ruhlar da bak yükseliyor. Ne demiştik? Bacadan diri olarak değil, ruh olarak yükselecekler. Sağ tarafa baktığımız zaman biraz daha Hristiyanlığı benimseyen bir olay var. Çatının altında Meryem Ana, kucağında bebek İsa ve servi ağacı bulunmakta. O sonsuzluğu temsil ediyor.
Herkes içeri girerken aa va diyor. Ama büyük bir mezarlığın içindeyiz şu anda. 3000 askerin burada mezarın olduğu söyleniyor. Zaten altta da geldiğinizde göreceksiniz. Şu anda çok detaylı çekemeyeceğim. Kemikler var yığılmış bir şekilde. Bunları da şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Lan Mehmet abi oradaymış. Evet, büyük bir su sarnıcına geldik. Burada da ışık yok ya. Kesin 3-5 kişi düşmüştür ya da ilk düşen ben olacağım. Çok dik lan bunlar. Ayakları nasılmış acaba? Büyük bir su sarnıcının içindeyiz. Şimdi buradan fotoğraflar çekildik. Özellikle Mehmet abinin çektiği fotoğrafları bırakıyorum. Şurada çok güzel fotoğraflar çekti. Onu şimdi buraya koyuyorum. Direkti de aynı şekilde çekti. Ve buradan çıkıyoruz. Dara Antik Kenti'nden ayrılıyoruz artık. Evet, şimdi buradan da ayrılıyoruz. Burada güzel vakit geçirdik. Çok değerli insanlarla tanıştık. Gerçekten teşekkür ederim. Sizle tanıştığım için çok memnunum. Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Sağ olun.
İyi yolculuklar.
İyi gezmeler. Burada olmak hem güzeldi hem de değerli insanları bir arada görmek gerçekten çok güzeldi. Ne diyeyim? Güzeldi yani. <laughs> Şimdi Hasankeyf'e doğru ilerleyeceğiz. Hasankeyf bakalım ben de etkilemezse direkt oradan Siirt'e geçeceğim. Siirt'te de bu gece konaklayacağız artık.
Hadi yolumuza devam edelim. Tam gidiyordum. Kapıdaki abi dedi ki zindanı görmeden nereye gidiyorsun dedi ya. Zindanı illaki gör. Geldim burada mezarlığı gördün. Zindanı görmeden gitme dedi. Ben de mecbur. Hadi bakalım zindana girelim. Kalabalık mı abi? Evet, böyle bir yeri var.
Yani bu sarnıcın bir kilise olması lazım. Kiliseden sadece 7-8 tane taş parçası günümüze gelebilmiş. Onun harici hiçbir şey gelememiş. O taşları hatta
Kopamıyorum ya. Abi diyor ki zindanı görmeden nereye gidiyorsun dedi.
cami o manastır. Yani ama burası daha çok garnizon kenti, yani kadın var mı yok mu bilemeyiz ama daha çok askeri amaçlı olduğu için erkek ağırlıklı olduğu tahmin ediliyor.
Aynen.
Ama sonuçta sosyal bir yaşam illaki kadın da vardır. Ne diyordum? Ha evet. Ve üzerinde kilise yapılıyor. Metin abi var. Yan tarafta çay ocağı, çay bahçesi var. Onların evi aynı zamanda burası. Ve onların altı da yine sadece şuradaki ışık var ya bakın. O ışığın üst tarafında bir kapı var. Oraya kadar toprakla doluydu. Aşağısı, yukarısı açık ve yukarısı ahır olarak kullanılıyor idi. Çok yakın bir zamana kadar. Ve o zamana kadar da hani buranın büyük ve farklı bir yer olduğu belli. Mesela Metin, ülkemizde bilinen en meşhur, en büyük sarnıç Yerebatan Sarnıcı. Yerebatan Sarnıcı'ndan 6 metre daha derin olarak burası ortaya çıkarılmış. Şu an ülkemizdeki en derin su sarnıcı burası. Ama maalesef.
İstanbul'daki Yerebatan'dan 6-8 metre yüksekliğinde. Nefesim kesildi. Artık gidelim. Hasankeyf'e doğru ilerleyeceğiz. Oradan Siirt'e. Yoruldum ben. Bence artık yeter. Ne gidelim. Evet. Antik kentte gördüğünüz gibi insanlar buralara ev yapmışlar. Ama işte Mehmetlerle Sinanların evinin altında bu bulgulara ulaşılıyor. Ve sonrasında da ne oluyor? Bunlar ortaya çıkmış oluyor. Biz de geldik buralara baktık, gördük ve şu anda da gidiyoruz artık Dara'dan. Nereye gidiyoruz? Hasankeyf'e gidiyoruz. Midyat üzerinden Hasankeyf'e gideceğiz. Burası da aynı şekilde gördüğünüz gibi oluşumlar bu. Mehmetler evlerini yapıyor. Yıllarca orada yaşıyorlar. Ahır olarak kullanıyorlar sandıcın bir bölümünü. Sonradan diyorlar böyle bir kent ortaya çıkıyor. Şu anda kazı çalışmaları durmuş.
Bakalım daha nasıl yollar bizi bekliyor. Yalnız çok güzel insanlarla tanıştım. Çok değerli ve kaliteli insanlarla tanıştım. Beni aralarına aldıkları için bu gruba da teşekkür ediyorum. Ve yoluma Hasankeyf'e doğru ilerliyoruz.